Senin gözlerin öyle bir göz ki, baktığın anda sevgi verirdi. Senin gözlerin öyle bir göz ki, kırptığın anda vururdu beni. Senin ellerin öyle bir el ki, açtığın anda okşar tenimi. Senin ellerin öyle bir el ki, yumduğun anda ezer kalbimi. Bir sevgi vardı şu yüreğimde, saklı kaldıkça çırpındı durdu. Hayalin vardı şu gözlerimde, seni andıkça ağladı durdu. Ağladı durdu.